VakıfBank'tan hayatınızı kolaylaştıracak bir yenilik daha. Kurye Takip Menüsü. Şimdi kartınızın basım ve dağıtım aşamalarını görüntüleyebilir, müşteri iletişim merkezini aramadan ya da şubeye gitmek zorunda kalmadan kartınızın gönderileceği adresi kolayca değiştirebilirsiniz. Kurye Takip Menüsü için internet bankacılığına giriş yaptıktan sonra kartlar sekmesindeki kart başvuru ve takibi altında yer alan Kartım Nerede menüsünü seçin. Açılan ekranda tüm bankomat ve kredi kartlarınızı görebilir, basım ve kurye aşamalarını görüntüleyebilirsiniz. Kartınızın gönderileceği adresi değiştirmek isterseniz, basım ya da dağıtım aşamasındayken gönderim adresi değişikliği butonuna tıklayarak bankamız sistemine kayıtlı adreslerinizden birine ya da istediğiniz bir şubemize yönlendirme yapabilirsiniz. İşte VakıfBank İnternet Bankacılığında kurye takip menüsünü kullanmak bu kadar kolay. Çünkü VakıfBank'la dijital kolaylaştırır.